Emlak Sözlüğü serimizden yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün ele alacağımız konu çokça duyduğumuz bir terim olacak. Pafta nedir? Pafta genellikle harita veya planlama çalışmalarında kullanılan bir terimdir. Bu terim bir alanın detaylı haritasını veya planını temsil eden büyük ölçekli bir çizim veya belgeyi ifade eder. Bir pafta genellikle bir bölgenin veya arazinin detaylı bir haritasını içerir ve çeşitli detayları, ölçekleri veya işaretlerini gösterir. Paftalar coğrafi bilgi sistemleri, şehir planlaması, arazi kullanım planlaması, inşaat projeleri ve diğer benzer alanlarda kullanılır. Özellikle arazi geliştirme projeleri için kullanılan paftalar, arazinin topografik yapısını, yerleşim planını, yolları, yapıları ve diğer önemli detayları gösterir. Ayrıca bir bölgenin parçaları olarak düzenlenmiş veya numaralandırılmış bir dizi pafta, büyük bir bölgenin tamamını kapsayan bir harita serisini oluşturabilir. Bu seri genellikle büyük şehirlerin veya ülkelerin detaylı haritalarını içerebilir. Kısacası pafta terimi detaylı harita veya planların büyük ölçekte çizilmiş versiyonlarını ifade eder ve genellikle coğrafi bilgi sistemleri planlama ve inşaat projelerinde kullanılır. Kısacası pafta terimi detaylı harita veya planların büyük ölçekte çizilmiş versiyonlarını ifade eder ve genellikle coğrafi bilgi sistemleri planlama ve inşaat projelerinde kullanılır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.